Memur arkadaşlar, zabıta arkadaşlarla birlikte içeri geçeceğiz. Kapıyı açın arkadaşlar. Kapıyı açın beyler. Beyler kapıyı açın, adli olarak suç işleyeceksiniz. Suç işleyeceksiniz. Kapıyı açın. Buyurun arkadaşlar. Zabıta arkadaşlar.
Hayallerim ben gerçek oldu. Hayaller gerçekleşiyor. Şu an sabahtan beri ama.
Yetkililerin olduğu yerde bir muhatap arayalım değil mi? İhtiyaç olduğu anda araçlarımız var mı? Hadi içeri girecek. Ha? Kaç aracımız var? Araçlarımız hazır yani değil mi? Dışarıya yüz on ikide isteyin. Dışarıya, dışarıya yüz on iki isteyin.
Gelsin beklemede kalsınlar. Haber verelim.
Ömer Bey, Ömer Bey.
Muhatap bulamazsak şuradan başlayalım.
Tamam bakalım yetkililerimizden.
Şöyle bir bakalım. Bakalım idari binalar burası.
İyi akşamlar. İdare binamız burası değil mi?
İdari binamız fabrika içerisinde. Şu an burada kimse yok.
Yetkililerden. Siz hariç kimse var mı?
Yetkililere ben bilgi verdim. Bilgi verdim.
Neredeler şu anda?
Şimdi gelecekler ya.
Biz bekliyoruz, saat yaklaşık yedi on geçe davet ettik.
Tamam. Yangın alan, yangın alandılar. Bilgi verdim, haber gel gelecekler.
Anladım, yedi on geçe davet ettik. Bekledik, kendilerinin gelmesini bekliyoruz.
Gelecekler.
Evet. Siz burada yetkili misiniz?
Ben burada çalışanım. İyi. Sadece çalışanım.
Çalışansınız, tamam.
Yetkileri Çevre Şehircilik Bakanlığı, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi'nin kararı gereğince mühürleme ve faaliyet durdurma işlemi yapılacağını bildirmemiz gerekiyor.
Tamam, ben bildirdim.
O işlemi eğer e, imtina ederlerse de biz işlemimize başlayacağız bu saat itibariyle.
Tamam, bilgi vereceğim.
Sizin bilgilendirme yapacağınız bir durum varsa arkadaşlarımızı bilgilendirin.
Yok, bana bilgilendirme yapmayın. Yetkililer gelecek, onlara bilgilendirme yaparsın. Bana yapmayın.
Arkadaşlar şimdi burada normalde yetkili personelleri duruyor bildiğim kadarıyla ama mesai saati dışında olduğumuz içeride kimse olmayabilir. Ama yetkililerin geleceğini söylüyorlar.
Ee, nerede?
Şimdi yetkililerin geleceğini söylüyor arkadaşımız. Eğer yetkililer gelmezse zaten kendisi de çalışan olarak bize hangi ürün bölümlerin üretim bölümü olduğunu, hangi bölümlerin ne olduğunu söyleyecektir, gösterecektir. Biz de ona göre işlemimize başlayabiliriz. Sizin aracınızın gelmesi gerekiyorsa gelsin.
Şu an yalnız müdürüm, bakın şu an üretim bölümünde falan bu şekilde giremeyiz. Yani şu, fabrika şu an üretimde hem iç güvenliği açısından sıkıntı yaşadı. Bu kadar kalabalık girmemiz tehlikeli.
Zaten kalabalık girmeyeceğiz.
Şu an sadece
Kalabalık girmeyeceğiz.
İzninizle şöyle yapacağız. Biz sizden yangın, emniyet kaza önleme, su, gerekli önlemleri almanızı istiyoruz. Elektrik vesaire.
tamam, yangın alanında aldık zaten önüm.
Bununla ilgili teknik kısım var ise lütfen siz davet edin gelsin. Yoksa sorumlu arkadaşlara söyleyeceğiz. Onlar da yapmaysa biz yapacağız. Çalışan arkadaşlarımız varsa boşaltacağız.
Bakın bu şekilde tamam, hep beraber gidemeyiz zaten bak.
Hep beraber gitmeyeceğiz arkadaşlar. Yetkili arkadaşlarla gideceğiz. Şu an diğer arkadaşlar bize destek amaçlı burada.
Tamam, bekleyelim şimdi. Tamam, bekleyelim.
Siz de bu konuda bize yardımcı olun.
Ben gerekli yerlere bilgiyi verdim.
Tamam, sıkıntı yok.
Bekleyelim sadece.
E, hangi hakla direkt girdi?
Cemal Bey, Emniyet Müdürü ve basın burada şimdi.
Bütün bütün e, bütün ha
Siz de dinleyin e, konuşmalarımızı diye aradım.
bütün e, buraya giren arkadaşlar emniyet güçleri hariç, zabıta hariç herkes e, suçlu durumdadır.
Şirket yetkilisiyseniz sizle görüşeyim.
Değilim. Ben
Ama değilseniz ben sizinle görüşmeme gerek yok. Ben şu anda devletin vermiş olduğu bir karar ve o kararı uygulamak için burada bulunan zabıta görevlileriyle birlikte onların refa yani bizim refakatımızda zabıta görevlilerinin yapacağı
yani
Cemal Bey, devletin verdiği görevi sor, e, görevi Soralım mı?
işlem için buradayız.
Hukuken yazı isteyelim. Ne isteyelim? Siz yönlendirin bizi.
Biz zaten
Biz yetkiliyi bekliyoruz onun için zaten.
Bir saniyenizi rica ediyorum.
yetkiliyi bekliyoruz.
Aha.
Hukuk müşavirimiz hatta.
Tamam, siz o zaman şeyle görüşün.
Yaz, yazılı yazılı olmayan yazılı olmayan işlem geçerli olmaz.
E, hoparlörü açmanıza gerek yok. Birebir de görüşebilirsiniz.
Yazılı, yazılı e, nedir?
Yazılı emrimiz var, evet.
Yazılımız var.
Emrimiz var.
Veririz ama şirket yetkilisine vereceğiz.
Şirket yetkilisini o yüzden bekliyoruz.
Gelirse tebliğ edeceğiz. Biz zaten mühürlemeye geldik. Ya, olur yazımız var.
Yazılı e, elden mi almak zorundayız Celal Bey? İlla bize polis ya da zabıta gelip yazı bu hukuken elden mi veriyor? Öyle mi oluyor bu işler hukuken?
Hayır, normal normal tebligat e, tebligat yoluyla
Biz mühürlemeye geldik. Tebligata
Tebligat işlemi yapmaya
Ha,
değil bakın.
gelmedik.
mühürlemeye gelmişler bu arada.
Bakın tebligata gelmedik biz, mühürlemeye geldik.
e, mühürleme e, için yine bildirim yapmanız gerekiyor.
Tamam, biz şirket yetkilisine bilgi yapacağız. Gelirse buraya, yardımcı olursa bize tabii ki vereceğiz mühürleme
Bir de şu şeyden buranın komple
Celal Bey bu arada
işlemi.
fotoğrafını çekin.
fotoğraf çekiyorlar ve kameraya alıyorlar. Ben, e, ben yetkili de değilim şahsen.
Şu basın mensuplarını falan da çekin.
K V K K kapsamında ne işlem yapacağız?
Herkesi çekin.
Kişi- Kişisel verilerin korunması kanununa göre izniniz olmadan
Kanunu. Evet.
Tabii o işlemi tesis edebilirsiniz.
e,
Biz önce yapacağımız idari işlemi başlatalım. Ondan sonra gereken hukuki haklarınızı kullanabilirsiniz.
sizi, sizi kayda almaları
Sıkıntı yok.
Tamam, beni kayda almaları suç yani şahsen. Peki tamam.
Beni sağdan çekin. Soldan çekin. Şimdi benim benim anlamadığım bir şu var yani.
Şirket yetkilisi geliyor mu? Hani sizler sorumlu değilsiniz. Sorumlu bir arkadaş varsa şirket yetkilisi geliyor mu? Ne kadar bekleyeceğiz bir sorabilir
Celal Bey
Ben çalışan sorumlu
misiniz?
hukuken olması gerekeni anlatabilir miyiz?
değilim, bana bakmayın.
Çünkü sürekli e,
O zaman neyi bekliyoruz?
Şu anda şirket yetkilimiz, şirket yetkilimiz gelmeyecekse.
illa şirket yetkilisi aranıyor. Yani hukuken tebligat nasıl olur acaba?
Bilgi verdik dediniz ama bilgi verdiniz mi vermediniz mi?
Ya saat yedi on geçe bilgi verildiği söylendi. Biz o yüzden bekledik. Ee,
tebligat, tebligat
Ben ben şirket yetkilisinde
yaklaşık bir saat on beş dakika geçiyor.
Bir saniye arkadaşlar. Hukuken bir açıklama geliyor da.
Biz hukuken şu anda açıklama beklemiyoruz. Biz yapacağımız işlemle ilgili şirket
Biz şu an şirket yetkilisi gelecekse onu yapacağız.
Tebligat kanununa istinaden tebligat yapabilirsiniz.
yetkilimizle şirket şirket
Tebligat
Bakın bu bir
yetkilimizle bekliyoruz.
kanununda böyle bir...
tebligat değil.
Bu nedir peki?
Bu bir mühürleme olur ve biz bunu şirket yetkilisi buradaysa kendisine açıklayacağız ve işlemleri sonlandıracağız. Bize verilen emir neticesinde biz de buraya geldik. Müdürümüz yardımcı oluyor. Sizler de bize yardımcı olursanız bitirelim.
Yarın ya, yarın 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 bizler de geleceğiz. E,
Tabii ki gelebilirsiniz. Siz hukuki sorumluluklarınızı başlatabilirsiniz. Bundan yana herhangi bir şey yok. Ama dediğim gibi birebir görüşmeden ziyade biz şirket yetkilisini alır isek işlemlerimizi tahsis edelim.
Devam et, devam et. Çek, devam.
Gelecek mi? Ya da biz siz de niye şey yapıyoruz yetkili değilseniz onu da şey
Celal Bey neden, ne, ne
Ben buraya yangın
yapmadım. Yanlış anlamayın.
yapacağız yani ne diyeceğiz?
ben, ben buraya yangın söndürme için geldim. Böyle toplandığınızı gör, duyunca e,
Tamam o zaman ya biz lütfen şirket yetkilisiyle muhatap
Hanımefendi de
buraya geldim.
olalım.
şirkette yetkili ama buradaki yetkiliyi biz bekliyoruz şu an için.
Değilim dedi.
hayır, orada şu anda şirket Tebliğ edecek bir yetkili yok.
Kim yetkili?
Şimdi hanımefendi konuştuğu için muhtemelen şirket yetkilisi muhtemelen de.
Hukuken şirkete tebliğ...
Yani dediğim gibi şu an bizim
Evet.
Yani bakın siz hep muhtemelen varsayımlar, olasılıklar ve kendi
şey yapmamız da yanlış.
Tamam.
bildiğiniz doğrular üzerinde ilerliyorsunuz.
Hanımefendi şirket yetkilisi değilse sizinle muhatap olmayalım bir.
Hukuken değilim.
Bir de telefonun ucundaki beyefendinin de yetkili olup hukuk müşaviri olup olmadığını burada yüz yüze gelip bize herhangi bir kimlik ibraz etmeden kim olduğunu bilmediğimiz için onunla diyaloğa girmemize de gerek yok. O yüzden biz işlemimize devam edelim arkadaşlar.
E sizin elinizde kararımız yok.
Geçelim o zaman.
İşlem yapıyorlar Celal Bey, ne yapıyoruz?
Buyurun.
Yarın hayır yani.
Buyurun.
E yapıyorlar Celal Bey, ne yapıyorsunuz? Celal Bey yapıyorlar, gittiler, duymuyor, duyan yok mu? Hala daha.
Şuraya mı gidiyorsunuz? Oraya ya şuradan zoomlarım onu. Lütfen. Bak. Toz durulan. Tamam şuradan. Ama Ömer gidiyor. Ömer'e de söyle. Ömer'e de söyleyeceğim.
Fenerli bir arkadaşımız gelsin. Fenerli bir arkadaşımız. Olay inceleme ekibimizden aydınlatmamız var mı? Bir aydınlatma. Bir aydınlatmamız olsun. Oradaki kazanların içerisinde ne var? Boş değil mi şu anda? Yağ var, madeni yağ var onun içinde.
Kayıt altına alınmasın. Bu var. Tamam da ama bak basın da var.
Arkadaşlar, evet.
Kağıdı mı?
Hı, buraya koyalım yine hangisi?
Tamam ver abi, kağıdı ver.
Yorum zamanı gerek yok mu ya?
Yerine yazalım. Buradan devam edelim.
Ümit Bey söyle. Ümit Bey söyle. Yeterli mühür malzememiz var değil mi? Hı?
İnşallah içerisinde.
Tabii.
Diğer bölümlerde eğer teknik olarak kapatamayacağımız yerler olursa onları da tutanak altına alırız.
Tutanak altına alalım.
Evet, hani teknik olarak evet.
Aynen o şekilde yapalım.
Yani diğer işlemleri de eğer hani gece karanlığında ve teknik olarak yapamayacağımız işlem olursa kalan işlemleri de devam eder. Evet.
Şunu düzeltsek. Güzel gel gel. Yırtılır.
Heh. Ah.